Ben Prof Osman. Diyeceksiniz ki hocam üçü de aynı sucuk. Evet, üçü de aynı sucuk ama aslında biz gittik gerçekten de 3 farklı ilden sucuğu aldık. Peki ne oldu? Deneyimizi gidip fas fakir öğrencilerle gerçekleştirdiğimiz için 2500 sucuğu yediler. Ya insan bir tane çekim için bırakır, bırakmamışlar. Ama olsun, deneyimizi nasıl yaptık onu anlatayım. Her şehrin en önde gelen Google yorumlarda en üste çıkan sucukçusuna gittik ve sucuklarımızı aldık, Eskişehir'e getirdik. Eskişehir'de hepsini aynı şartlarda pişirdik, ardından da öğrencilerimize tattırdık. Peki sonuçlar mı ne oldu? Tam %80'in birinci olarak seçtiği sucuk, gerilim müziği gelsin, Sivas sucuğu. Hemen ardından Afyon sucuğu ve maalesef sonunda ufak bir farkla Kayseri sucuğu yer aldı. Sivas sucuğunu tebrik ediyoruz. Deneylerimizin bir sonraki bölümünde Activex, Protex ve Hacı Şakir'i tarafsızca karşılaştıracağız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Habersiz kalmayın.